Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Burada bir öğretmenin boş günündeki bir günlük vlogunu görüyorsunuz. Ben yine çamaşır atarak başladım. Bu videoda gördüğünüz gibi önce bu hazneyi yıkıyorum. Bunu sık sık yapıyorum. Siz de ihmal etmeyin, kanallar tıkanabiliyor. Perwoll'ün bu kokusu mis gibi. Aynı zamanda birazdan Vernel'in yumuşatıcısını kullanacağım. Onu da çok öneriyorum. Bir yandan kahvaltı hazırlayıp yaptık ve yemekleri de hazırladım. Ancak bunları videoya eklemek istemedim. Bu daha çok temizlik videosu gibi oldu. Bu gördüğünüz de Rossmann'da satılan renk ayırıcı mendiller. İnanılmaz. İstediğiniz rengi birlikte atın. Asla hiçbir şeyin rengi birbirine geçmiyor. Ben bugün böyle posta posta çamaşır yıkadım. Ve güne böyle lavabo temizleyerek başladım. Yalnız burada size bir püf nokta vereceğim. Bu Bint Aktif, yani en uygun parlatıcı olarak piyasada bunu buldum. Böyle sıkıyorsunuz beze. Sonra onu musluklarınızı temizleyip duruluyorsunuz. Musluklarınız sanki ilk günkü alınmış gibi oluyor. Yepyeni gibi görünüyor. Kesinlikle deneyin derim. O yüzden biraz ayrıntılı çektim bu kısmı. Burada da sabah rutinim var. Yani influencerlar gibi söylemeyeyim ama genelde ben bunları uyguluyorum. Bir gün isterseniz size onun için ayrıca video çekerim. Havlumuzu da yeniledik ve yatak düzenlemeye geçiyorum. Hafta ortası çarşaf değiştirmesi yaptım. Birazcık yatağı havalandırdık ve zıpladık. Bir yandan bizim Bıcır'ın dağınıklıklarını toplarken baş yardımcımı göreve gönderiyorum. Bu makine olmasa ne yapardım bilmiyorum. Süpürüyor, siliyor, her evde olmalı. Günlük ev işlerine devam ediyorum burada da. Bugün gerçekten çok yoruldum, belim koptu. Aslında bu videoda olmayan çok fazla şey yaptım. Ancak bir yerden sonra çekemiyorsunuz. Ya yorgunluktan ya da eller müsait olmayabiliyor. Ocağımı şöyle bir temizledikten sonra burada da şöyle bir püf nokta verebilirim. Islak koyduğumuz için böyle bence mutlaka ocağınızın ateşini yakın. O ıslaklıklar kurusun, içleri paslanmasın derim. Burada da klasik sirke karbonat. Lavaboyu açmaya çalıştım evde kalmadığı için ama geri çamaşır suyuyla devam ederek yoluma devam ediyorum. Ben böyle mutfak, banyo gibi yerleri, balkon gibi yerleri temizlemeyi çok seviyorum. Hele ki sinirliyken, moralim bozukken foşur foşur yıkamak bana mutluluk veriyor ya. Temizlik çok güzel bir şey. İyi ki var yani.
Bir kısa bir mola verdikten sonra yoluma koyuluyorum. Bu arada baharat çekmece düzenleme videomu izlemişsinizdir. Oraya bir dereotu eklemesi yaptım. Böyle gün içinde düzenlediğim çekmecelerden sadece birkaçı. Sağ olsun kayınvalidem de yardıma geldi bugün. Bugün bayram temizliği yaptık ya. Size gezen tavuğumla veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.